Aura nasıl gözüküyor veya nasıl aura görebiliyoruz? Auranın görülmesi veya görülmesi uzman kişiler tarafından mümkündür. Kişi kendisinin aurasını görebilir mi? Bana sorsan çok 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 zor. Ama zor dediğimde görenler de vardır. Kişi kendi aurasını loş bir ışıklı odada aynaya bakarak aurasını orada görebiliyor. Ama bu işte çalışan, mesela ben şu anda 33 senedir bu işin uzmanı olarak, 42 senedir de bir psikolog olarak ben Hindistan'da bunun eğitimini aldım. 6 ay biyoenerji ve hipnoz eğitimi aldım orada. Efendime söyleyeyim. Aldıktan 11 sene sonra net aura görmeye başladım. Aura görme yeteneği bu göz egzersizlerle ve antrenmanlarıyla yetenek ve kendi enerjinin yükselmesiyle mümkündür. Ama imkansız değil, kesin görünebilir. Fakat ilk başta bunu uzmanı rahat bir şekilde görebiliyor.